Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Roblox'ta büyüme oyunu oynuyoruz.
Sizlerle beraber beş yaşındayız ikimiz. Anne, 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 anne.
Evet, şu anda beş yaşındayız. Sarı oku takip edecekmişiz. Burada yanında bir ok var ya. Sa- salıncakların üzerinde oyna. Sarı oku takip et diyor. Ben alttakileri okurum sizlere. Salıncak, salıncak, salıncak.
Gel, gel.
Vup vup, vup vup. Şimdi de bunda oyna diyor. Aa, beni ne etti? Dur kanka dur. Ben de bineyim.
Oy.
Oh. Mutlu yıllar. Mutlu yıllar.
Anne ben bunu yapamıyorum.
Yükseldim. Parti için eve git diyor. Gel Defne, hadi evimize gitmemiz lazım.
Kaç?
Hadi.
Hala mı beş yaşındayım?
Evet, şimdi altı yaşına girmek için evimize gidiyoruz. Hızlıca gitmemiz lazım. Kanka, ay çok yoruldum. Oo, orada bisiklet var.
Bagajdan girme.
Ne?
Bagajdan girme. Kapıdan.
Bagajdan gi- girilir de burada ok nereye gösteriyorsa oraya yapmamız lazım. Yoksa olmuyor. Mutlu yıllar bana. Basketbola, bana basketbol topu aldılar.
Anne sen beni niye oturdun?
Basketbol sahasına gitmemi istiyor. Burası da basketbol sahası bizim evimizin bahçesinde. Ha. Top geri bana gel. Mesela hadi buradan attım.
Anne. Anne
Nereye gidiyor bu ya? Ya top ben oraya atmadım. Hop, girmedi. Bazı çemberliğe vur. Ayak izlerinde dur diyor.
Ben ters atıyorum.
Yes! Girdi. İyi atış.
Anne.
Susadın. Dükkana git ve dükkana git ve enerji içeceği al diyor. Hadi. Ay, çok yoruldum. Enerji içeceği bana enerji verir. Oku görebiliyorum. Şurada. Elimin altında.
Ama neden parti gelmiyor?
Gelecek, her bir şey yaptığımızda da şey mi olacak? İçeri girdim. Buzdolabından mor içeceği al diyor.
Ben yine kıtlansın.
Oo arkadaşlar. Hızlandım.
Baba, çubuk adam olmuşsunuz.
Mutlu yıllar. Parti için eve git diyor.
Babayla anne, çubuk adam olmuşsunuz.
Aa.
Ne?
Annemle babam çubuk adam olmuş.
Defneciğim. Vah! Ben çok hızlıyım. Enerjim, enerjim var, duramıyorum. Bana ne aldınız? Kedi aldılar artık, bir evcil hayvanım var trambolinde, onunla oyna diyor. Nerede trambolin? Ha, burada. İğne mine şan. Arkadaşlar bu dünyanın en çok şey yapan iğne mine.
Mamina şan.
Bakın bu harita bu kadar büyük, her yere gideceğiz.
Mamina şan. Mamina şan.
Hadi. İğne mine şan.
Anne bana kedi almadılar.
Evin çatısına gittim. Oh, oh, evin çatısındayım arkadaşlar. Okula gitmemiz lazım. Güzel atlama. Okul zamanı.
Anne bana dondurma verin.
Okula git diyor.
<laughs> Evet.
Sana kedi vermediler mi? Daha yavrum işlerini hallet. Oku takip et yavrum, oku takip et. Ok seni nereye gitmeni istiyorsa oyun oraya götürür. Ee, buraya gireceğiz. Ne diyor? Joe'nun her, her çantasında dokuz şeker olan dört çantası var. Kaç tane şekeri var? otuz altı. Doğru. Hocam siz de ne zor sorular soruyorsun. Ne diyor? Vala vala vala.
Baya.
Ne diyor? Mutlu yıllar. Yükseldiğin parti için eve git. Hocam dünyanın en enerjik çocuğuyum. Da, ay toslayacaktım, toslayamadım. İğne mine şan.
Abla bak.
Woohoo!
Abla bak.
Aferin. Defne de basketbol görevinde. Yay! Düt düt. Yeah, come on. Oha, dragon aldılar. Yanıyorum anam, yanıyorum. Yanıyorum.
Abla orada.
Trambolin de evcil hayvanınla eğlen diyor. Anne evin içine bisiklet soktum. Bir şey olur mu? Bak doğum günüm olmayınca ne kadar da duygusuzlar. Siz neden çöp adamsınız anne baba? İğne mine şan. Hemen. Hop. Yanıyorum anam, yanıyorum. Bakın şuradan yanma izleri. Bakın bu kadar büyük harita. Bir daha zıplayalım. Wow. Güzel zıplama. Şimdi bu, bu mevankı bulalım diyor. E zaten sen gösteriyorsun. Ben neyini bulacağım?
Su su su.
Odası burasıymış.
Abla su alamıyorum.
Buraya gideceğim. E ne oluyor? De bakalım. Şurada bir şey mi gördüm? Yok. Dolabın içinde. Ah, dolabın içindeymiş. İğne mine şan.
Anne duyamıyorum anne.
Alamıyorum. Ha, üstüne gidince mi alacağım? Aldım. Şimdi bahçeye gidip oyun oynayacağım.
Ay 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 ay.
Yeni arkadaşımla oyun oynayacağım.
<gasps> Benden başka çocuklarınızı da mı kutluyorsunuz? Hem de aynı şekilde anne alkışlıyor, dönüyor. Baba alkışlıyor, dönüyor. Dostlar falan. Helal olsun bir size. Benden başka sevdiğiniz çocuk da mı vardı? Yanlış bahçeye gittim zaten. Yine mine
Hangi bahçe? Hangi bahçe?
Bu ön bahçe. Hop.
Basketbol bahçesinde mi?
Hop tıkladım. <laughs> Gel buraya. Aa, yere gitti. Bu yere gitti. Birazcık daha yukarıya atacağım.
Oha diyorum.
Woohoo!
Gezegene kadar gittim ya.
Evet, trambolin öyle. Aa! Ya. Ah, yakalamış sayılıyor muyum? Nereye gitti?
Hoca, ayağım acıyor hoca.
Gel yavrum. Hocam ben yakalıyorum ama.
Ee,
Ya ben yapamayacağım bunu. Ay, mutlu yıllar diyor.
evin çatısına çıktım.
Tamam.
La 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 la.
Becerdim sayılıyor yani. Bakın şimdi onlara şey yapacağım. Buradan da girmiyor. Bakın. Arkalarından sürpriz yapacağım. Tada! <laughs>
Annem gider
Ne geldi? Artık bir kaykayın var garajda.
Kay kay. Kay kay.
Ya benim kaykayım da o. Getir. Heh, tamam.
<laughs>
Benim kaykayım var. Derine daha bisikleti almadın sen. Neden kaykayı alıyorsun? Wow. Nereye nereye gideceğiz?
Kaykay
Dev paten parkında sür diyor.
Ne bileyim.
Okları takip ederek gidebilirim. Yine mine çok kötü sürüyorum. Arkadaşlar çok kötü.
Su yemiyor kaykayı.
Yine mine bir enerji içeceği patlatayım. Hızım artsın. Wow, mutlu evim, güzel evim. Tamam. Sapan, sapan, sapan. Sapanım var artık. Buraya geldim. Bunları mı vuracağım?
Abla beni bekle.
Ha.
Beş yaşına geç.
Aa, bana balon da vermişler. Yuppi. Nereye gideceğiz? Vurdum. Vuramadım.
Benim çağrım mı bitti?
Vurdum. Vuramadım.
Ne oluyor?
Vuramadım.
Birden kapandı da.
Gel buraya.
Ha, açıldı.
Vurdum. Bir tane vurdum.
Şimdi açıldı. yirmi beş yaşındayım.
Annen ek ek filozoflar diyor. Sapanla onları kovala. He. Bunlar mıymış o ek fıcı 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 adını söyleyemedim şeyler. Burada da vur vur vur. Neredesiniz? Nerede çıkacak? İğne mine şan. Vuramadım. Hadi be artık vurayım.
Two thousand years later.
Ee, şimdi vuralım, vuramadık. Güzel. Ha. Ne? Ha tamam. Bir an arkadaşlar iki saat. Hop gidelim. Artık Pet Shop'tan evcil hayvan alacağım. Yeni bir evcil hayvan olacak. Dur neredeydi? Heh.
Onlar da Pet Shop'tan olsun.
Şurası Pet Shop. Pet Shop. Pet Shop. Bunu ilerleyen bölümleri çok eğlenceli.
Ben Pet Shop, ben Pet Shop'un Pet Shop'u çağırdım.
Ben sanki oynadığımı hatırlıyorum.
Pet Shop'tan aldım hayvan. Shop'tan hayvanı
Aha, buradan değiştirebiliyor muyum? Yaşında evcil hayvan. Evcil hayvanımı değiştirebiliyor muymuşum? Şu kenarımı aldığımı. Kedimi değiştirmek istiyorum. Kaplumbağa. Ah, unicorn. Yanıma mı? Şu kedi iyi ya. Yok bu kedi de çok büyük. En iyisi şu, şu kedi çok iyi. Şimdi şuradan köpüşler. Şu mamayı da alalım. Neredesiniz? Ay köpük bekleyeceğim. Köpük köpük. Ee, üzgünüm bir şeye bastın. Eve git ve yıkan diyor. Eve git ve banyo yap diyor. Acaba şurası neresi, hiç gitmedik. Hemen enerji. Yüzde yüz enerjim.
yüzde yüz enerji.
Yüzde yüz enerjim var.
Yüzde yüz enerji.
Ha.
La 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 la.
Ha. Ha. Haydi bismillah. Neyse aman. İğne mine aşağı.
Nine mine no.
Gidiyor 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 gidiyor. Buradan geliyor.
Mikrofon açılsın mı?
İçeride duş almam lazım. Duş duş duş. Burası kütüphane. Pardon.
Açılsın mı mikrofon?
Heh banyo. Du dıbı dıbı du. Ejderhanın üstüne su gelsin de ateş sönün. Mutlu yıllar yükseldiğin partiye git. Hop.
Zaman gelmesin.
Bakın. Ben geldim. Bak bu yüzlere bakmayınca da hiç konuşmuyorlar. Zaten hiç konuşmuyor. Aki artık bir köpeğe sahipsin. Git ve pet shop'a git ve al diyor. Nereye gideceğiz? Şuraya mı? Ben direkt pet shop'a gitsem. Yine yine aşağı. Evcil hayvan dükkanı yani pet shop.
Mami don don don.
Hangisi istiyorum söyle. Ben şunu istiyorum. Yes, köpüşüm var artık. Ee, şuradan ücretsiz frisbee alacakmışız. Frisbee'cim neredesin? Ha yok buradan değil.
Nerede ücretsiz frisbee? Köpeğinle oynayın. Ha şuradan ücretsiz frisbee. Şuradan. Hop. Girdim. White. Ücretsiz. Zaten buradaki her şey ücretsiz. Aldın mı?
Aa, gördün mü?
Ha dur.
Sa- sana popo salladı.
Şey. Frisbee aldım mı? Aldım. Çok fazla o, o da var. Dışarıya çık.
Köpeği popo salladı.
O camdan çıktım. Bakın arkadaşlar attım. Ya getir bakayım yavrum onu. Gel getir. Getiremeyecek bu. Bu getiremeyecek. Getirdi. Aferin. Bir daha atalım. Yakala yakala yakala. Aferin. Oy küçük küçük küçük. Aferin sana. Mutlu yıllar partine git. Gitmezsem ne olur? Gitmemiş olurum.
Büyümemiş olsun bir de.
Uzun boylu büyüyen ön izleme için burada da. Aman. Neredeyse. Yine yine. Aa, adamın adamın da köpeği var. Adam adam sen kaç yaşındasın? Yusuf falan diyor. Şuradan bakalım. Yusuf on üç yaşında. Ben de on üç yaşındayım. Ama şimdi on dört yaşıma gireceğim. Hii, ya. Oo kamp. Ha bir ya. Kamp. Kampa gideceğim.
Yeah!
Hemen hız artışımızı alalım.
Bismillah.
Kamp alanına git ve kaya tırmanışını yap.
Bismillah.
Nereye gidiyorum ben? O adamın traktörü var. Adam kaç yaşında?
Adam düştü.
Ben evin içine niye girdim? Şu tarafta, evin arkasında. İçine, aa!
Oyunda ben anne oldum.
Arkadaşlar ben neden buradan uğraşayım? Kenardan çıkarım.
Ben telefonla oyun oynuyorum. Ben başka bir oyun oynuyorum. Oyuna girdim.
Arkadaşlar ben neden o buradan uğraşayım diyeceğim de şurada şey var, o yüzden uğraşmam zorundayım. Burada da var. Eğer şeyi almazsanız. Ay gıcık. Bir tane okun gösterdiği yere almazsanız, bir tanesini bile almazsanız diğer yerleri göstermiyor, gidemiyorsunuz. Gitseniz bile hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ağacı yaktık, ağacı. Ağacı yaktık. Heh geldim, mutlu musun? Kamp alanına git diyor. Kamp alanı neresi? Zaten burada. He şurada yer varmış.
Hemen şuradan çadır. Köpüşüm nereye kuralım çadırımızı? Şuraya kuralım. Tamam. Ee, çadırımızın altı gözüküyor. Yok, burası olmadı. Nereye kuralım? Şuraya. Evet, bura yok. Şurası çok düz. Tamam, burası oldu. Daha biraz daha bir şey. Şöyle kaymaz mısın? Heh, tamam. Böyle çok iyi. Ne diyor? Şömine için biraz odun al. Oka doğru, oku takip et falan işte. Uzun yollardan geçtim ama yanlış yollardan. Ha. Dalları, dalları, dalları var elimde. Yana yana geliyor odunlar. Ya gerçekten yanıyor. İnşa et ahşap eklemek için ateşe mi tıklayacağım? Biraz marshmallow kızart. Marshmallow. Ne, alamadım mı? Aldım işte. Nom nom nom. Nom nom nom. Nom nom nom. Nom nom. Nom nom. Nom nom. <laughs> Tamam, iyice yedik. Köpüşüm gel. Gel kızım. Şimdi şurada tahtadan ha, uyuyalım. Ben nerede? Niye burada uyuyorum? Dinlenmiş hissetti. Çadırını topla. Ya zaten daha gece yarışı. Daha gece yarışı. Hadi yüzmeye gidelim. Göletin diğer tarafına kadar. Oy, ay çok fazla yüzdüm kanka. Dağdan gelip garip ve şey sesleri duyuyorum. Hemen oraya doğru gitmeliyim. Çünkü benim beynim yok. <laughs> Acaba ne var? Tehlike, fener gerekli. Fener bulamıyor musun? Ekranın üst kısmından sırt çantasına bak. E, bulabiliyorum. Aa. Ah! Bir dinozor var. Üstüne bineceğim. Beni niye atıyorsun? Parmağın diken batmış. Onu çıkar ve bir de öyle dene şey yapmayı. Fener şuraya koyamıyor muyuz? Çok karanlık. Ve bu serinin devam etmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.